Herkese merhaba, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden Murat diyorum <laughs> yanımda.
Salı günü.
Salı günü, evet. Her salı olduğu gibi biz karı koca çıktık.
Her ya, arabada sallanıyoruz.
<laughs> Vallahi yollar çok kötü. Burada tadilat var. Dedim bugün de videoyu arabada açtık. Kusurumuza bakmayın.
Bugün mü? Her gün.
Genelde ben evde olunca evde açıyorum. Ama şimdi yoldayız. Kamera hazır ettim. Şimdi açabildim. Nereye gidiyoruz? Öncelikle gidip bir Kaufland'dan bir iki şey almak istiyoruz arkadaşlar. Ama market alışverişi yakında çektim. O yüzden Murat dedim bugün günlük vlog olsun. O alışveriş bölümünü atlıyoruz. Ondan sonra zaten Berkay'ı alacağız ve Berkay'ı karateye götüreceğiz, değil mi?
Evet. Bir bakalım beğenecek mi?
Çok istiyordu. Çok istiyordu. Yüzme öğrenmek istiyorum dedi. Futbol oynamak istiyorum dedi. Bir de karate dedi. Babası da dün hemen gitmiş konuşmuş. Bugün gidip böyle bir deneme gibi bir şey.
Saat 5'te bir getirin dediler. Bir iki defa gelsin dediler. Belki beğenir, belki beğenmez. Eğer beğenirse de direkt yazdırırız. Bu arada fiyatı 40 euro dedi. Bir ayda 40 euro.
Tamam, onu da bir sormamız lazım. Galiba bu eski Bohema, öyle duymuştum.
Hı hı.
Yazılmışsak aile gibi. Family hani 28 euro ayda aile olarak.
Tamam. Kart çıkarırsak mı?
Evet, o zaman karate de ödemiyoruz, futbol da ödemiyoruz. Bir de yüzme kursuna da gidebilir ücretsiz şekilde.
Ona bir bakmamız lazım.
Onu bir soruşturmamız lazım. Başka neler yaparız? Murat bir Woolworth'a gideriz demişti ama gider miyiz, gitmez miyiz? Belki Berkay aldın elini bir saat zamanımız var. O arada da atlayabiliriz Woolworth'a. Kedi için oyuncak falan bakmak istiyormuş. Bilmiyorum, o belki de kalabilir bugün ama bakarız. Siz de yanımızda götürüyoruz. Umarım sizin için de bir keyifli gün olur, keyifli video olur. Videonun devamında görüşürüz o zaman. Aslında biz sadece et almak için gelmiştik. Arabanın haline bakın arkadaşlar. Çok güzel tefal şey buldum. Bunları böyle puan toplayıp da alabilirsiniz ama biz de bugün alışveriş yaptığımız için büyük ihtimal bütün puanları toplayacağız. O yüzden Murat al dedi. Puan topladıktan sonra fiyatı 18 euro tefalin ama çok beğendim. Çok güzel geldi gözüme. Alıyorum bir tava. Bir sürü şey aldık. Burada mamalar aldık kediye. Yaş mamalarda da indirim vardı. Kaç tane? 6, 8 tane almışık.
Konservelerde indirim vardı. Balık konservelerinde süt aldık. Bir sürü şeyler aldık aslında. Bunlarda çok güzel indirim vardı. O da %45 vardı galiba. 99 sente geliyordu. Ben 10 tane aldım bu defa. Geçen almamıştım. Sonrasında pişman oldum. Böyle bir iki az şekerli tatlı aldım bulunsun evde. Arada Berkay'ın canı çok isteyince mecbur veriyorum. Böyle %30 daha az şekerli. Onu aldım. Dediğim gibi bir sürü meyve sebze aldık ama güzel alışveriş oldu yine. Alışverişimizi yaptık. Murat oyun oynuyor. Bakın arabada her zaman olduğu gibi tatilde oynamadı ama şimdi yine başladı. Ve geldik Berkay'ı almaya. Berkay bugün yine ders yapıyor. Aslında bugün okul yoktu. Bir saat okula gittiler ama yine ders yapıyor. Biraz beklememiz lazım Murat, değil mi? Murat.
Evet dur.
<laughs> Evet, dur. Yarım saat bekleriz. Belki de çok fazla bir şeyler yoksa hemen çıkır. Ondan sonra eve gideceğiz. Alışverişlerimizi yerleştirmem lazım buzdolabına falan. Ondan sonra artık gideriz karateye inşallah. Akşama da başka bir şey planda yok. Ayşe'ye gidecektik. Woolworth'a gideceğiz mi? Bakarız, Murat ataka yapıyor.
Ne mi? Berkay. Öf. Yap sen böyle. Selam ver. Hadi ben şey söyledim. Abmel'de yap. Sen sadece de gel, tamam mı? Tamam hadi. Bu arada arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorum Pamuk üzerinde. Çok insan sormuş Pamuk nerede diye. Bildiğiniz gibi biz Bulgaristan'a gelirken Pamuk'u bir kadının yanına bırakmıştım. O benim tanıdığım bir kadın. Onda 4 tane kedi var. Kadın kendisi çocuğu yok, eşi yok. O olmuyormuş.
Çocuğu olmazmış kadının, değil mi?
Evet, o yüzden kedilere çok güzel bakıyor. Kendi evlatları gibi bakıyor. Pamuk'u oraya bıraktık ve Berkay geliyor. Sonra devam ederim.
Yakışıklım.
Gidem dedenin hediyesini verelim.
Ya.
Hadi gel Berkay.
Hadi git çocuğum, dedenin hediyesini ver. Biz evde biraz işlerimizi yaptık ve şimdi karate yapmaya gidiyoruz. Ondan önce de dedenin hediyesini verelim dedik. Gelmişken hediye durmasın.
Tam evde mi o da?
Bakalım evdedir bence. Nerede olacak?
Evde.
Wenn man reinlassen.
Hallo, guten Tag.
Alo.
Opa, das ist ein kleines Geschenk von uns. So, lass mal so.
Ya.
Und dann, wie macht man es dann weiter?
Weiß ich nicht. Also weiter musst du hier die raus, aufmachen, trinken.
<laughs>
Gibt es noch gar keine Sachen.
Bitte schön, Opa.
Vielen, vielen Dank.
Das ist direkt von unserer Stadt aus Bulgarien.
Hast du schon Bild TV bei dir?
Berkay, bu senin öğretmenin olacak anneciğim, değil mi?
Evet, o şey dünya şampiyonu galiba. Bildiğime göre.
Kupaları gördüm burada kenarda.
Hı hı.
Şimdi onları da çekelim.
Çok şeyler var. Bir çek onlara bak.
Ama çok böyle şey net nasıl?
Çok sıcak. O şey Yunan. Sıcakkanlı evet. Bizimkiler.
Bak kaç tane şey var mı?
Çok onlar şey şampiyon dediğim gibi Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu, bir de şey Almanya şampiyonu.
Kupası. Ya, 2019 birinci Platz almışlar. Üçüncü Platz 2016. O ne zamandan? 2022.
2022. Birinci.
Ne zaman? Yaz. Berkay içeride karate yapıyor. Buradan mı çıkılıyordu ya? Ben de gidip ona bir su almak için dedim Murat'ı birazdan öğretmen dedi pauza yapacaklar. Su pauzası. Biz yanımıza su almamıştık. Gidip hemen bir su almam lazım ona. Evet burada var su. Şimdi buradan su alacağım. Ben suyumu aldım. Benim tahminlerime göre hiç daha Berkay'dan konuşmadım. Berkay çok beğenecek karateyi. Gerçekten hani her hafta seve seve gelecek bence. Ama bakalım onun düşüncesi ne olacak. Ama eğlenceli. Biz kenardan bakıyoruz. Çok çocuk olduğu için ben çekemiyorum. Ama eğlenceli gözüküyor. İnşallah sevir. Şimdi kış aylarında da evde kapanmaktansa karate yapmak daha iyi. Berkay nasıl geçti karaten aşkım?
Entschuldigung, ich habe eine Handy hier, willst du?
Stopp, ich kann sie nicht.
<laughs> Anam ne çok ses var bunda. <laughs> Berkay nasıl geçti?
İyi geçti.
Şimdi ben seni böyle kafandan vurma istersen ne yapmalısın?
Beğendin mi?
Stopp, ich kann sie nicht. Ay böyle.
Bak, tamam şimdi. Dur şimdi. Şimdi sen böyle durursun değil mi? Böyle durursun ve ben istiyorum senin kafanı vurmak. Böyle sen yapıyorsun. Aa, gördün mü?
Berkay bir dakika bir şey soracağım. Beğendin mi anneciğim?
Elimi tut.
Aa, gördün mü Radiş?
Oo gördüm. Şimdi biz geldik. Nereye geldik? Bornheim-Mitte'ye. Bir bankaya gidecek Murat malum yarın piri. Kiralar ödenecek, bir sürü ödenecek şeyler var. Ondan sonra bir Woolworth'a gireceğiz. Biraz buralarda bakınırız işte, biraz gezelim 5-10 dakika. Berkay, karate için ne diyeceksin?
İyi diyeceğim.
İyi diyeceksin. Sabırsızlıkla Perşembe günü bekleyeceksin değil mi? Yoruldun mu yoksa?
Mama, ben buraya gitmek istiyorum.
Müller'e bakarız, gidebiliriz de neden gitmeyeyim? Hadi o zaman inem artık bir bankaya gidelim. Elimizde ne kadar para varsa yatıram. Ondan sonra gezeriz.
Ya baba.
Şimdi biz bankadan geçtik, işimizi bitirdik ve böyle Berkay'a maske aldım. Bundan sonra çocuklar bile Almanya'da böyle maskelerle olması lazım. Bir de 15 Euro'dan 6.99'a indirimde. Renkli falan, rengi güzel 50 tanesini Berkay'a aldım. 6.99'a. Şimdi de Woolworth'a geldik.
Der ist doch krass.
Neler bakacağız? Bir bakın Berkay, gel gezelim azıcık. Uzun zaman oldu Woolworth'a gelmedik.
Burası Woolworth şey.
Ta tatilden.
Ben çok seyrek geldim var buraya. Woolworth ucuz marketlerden biri değil mi?
Evet bak %70 indirim var arkanda. Ama tişörtler falan güzel. Ben sana alınca hep giyiyorsun.
Ama galiba tek bir erkek benim burada.
Berkay da var.
Ha evet, bir de Berkay.
<laughs> Şimdi biz o şeylere geldik. Kedi köpek yerine hani böyle oyuncak falan satıyorlar. Ama ben Murat'a dedim burada çok var. Çok kalmamış aslında. Geçenlerde çok daha fazla vardı. O büyüklerinden de vardı.
Öyle mi?
Ya ama şimdi kalmamış herhalde, bittiler.
Top aldı be.
Tamam, al bir top. Aa, daha büyükleri de vardı.
Bakın çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Yumuşacık. Nereye koyacağız ki onu? O karı şey mi?
Niye?
O oyuncağın üstüne.
Oraya binemeyecek ki onu koyasın.
Birini çekeriz gene.
Hangisini? Ya onu çekeceksin çünkü çok kötü.
Hani eskiden
Hiç güzel değil, evet.
düşebilir oradan.
Ha, kaç para ki bu?
Fiyatı burada yazması lazım.
9.99.
9.99.
İyi ama bak yumuşacık.
Yumuşak evet. Burada da bir şey. Bak burada da var. İşte sen demin dedin oyuncak istiyorum ona. Bak. Leo böyle şeyleri sevebilir bence. Bak burada bir sürü şeyler var.
Ha, öyle şeyler seviyor. Aha, bir de bir top alacağım.
Alabilirsin bir tane ona. Tamam.
Dog. Bunlar köpek için ama.
Bunlar değil ya, katkı yazıyor.
Öyle mi?
Aşağıdakileri 1 euro olanlar. Bizde lazer var zaten. Onlardan seçebilirsin. Ben bir Berkay'a bakmak istiyorum. Berkay. Merhaba. Niye bakıyorsun anneciğim? Bak şimdi. Bir şey beğendin mi yoksa? Burada yok değil mi senin için? Berkay ve Murat bir kasaya gittiler. Ben de bir göz atmadan çıkamadım. Bir şey yeni gelmiş mi diye. Bakın bunlar hep 1 euroya düşmüşler. Kapı süsü sanırım. Aa, bunlar kapı süsü değil. Olabilir de bilmiyorum tam. Bunlar kapı süsü. Başka yeni bir şeyler var mı diye merak ettim. Girip bakmak istedim. Bunun fiyatı düşmüş. 3.99'a düşmüş çerçevenin fiyatı. İşte bunlar yeni burada. Şimdi gördüm. Biz geçen tatile gitmeden önce ben Woolworth'a gelmiştim. Bunlar yoktular. Bu yeni fiyatı da ne kadar? 3.99. Ama bu hoşuma gitti. Bir tanesini size de gösteriyorum şimdi. Bakın. Yeşil. Böyle çok güzel bir yeşil. 5.99 sunumluk böyle. Bence gayet şık duruyor. Sonra başka ne var? Başka da bir şey yeni göremedim aslında. Bakalım Berkay Murat çık kasada mı? Daha çıkmamışlar. Çiçekler çok güzel değil mi burada? Günaydın Berkay. Nasılsın anneciğim? Okul zamanı. Hadi bugün.
Çarşamba mıyız? Evet, çarşamba daha. Kaç gün kaldı? Perşembe ve cuma. Ondan sonra 2 gün tatil. Cumartesi, pazar.
O zaman cumartesi ve pazar oynayabiliriz.
Evet, oyunda oynayabilirsin.
Şöyle Pokemon Let's Go Pikachu.
Evet aşkım. Ama şimdi önce gidip ders çalışman lazım değil mi? Biliyorsun.
Evet.
Yarın da karateye yine gideriz.
Ya evet, karateye.
Çok mutlusun değil mi?
Evet. Beni daha yazdırmadı.
Ama yarın yazdıracağız anneciğim.
Evet.
Ve kıyafetlerini de verecekler. Hadi şimdi önce okula gidelim. Benden de herkese günaydın. Evet, yürüyüşe gidiyorum. Berkay'ı bıraktım, saat 8'i 10 geçiyordu. Dedim ya şimdi gidip de Murat'ı evde uyandırmaktansa Murat uyuyor hala. Bir yürüyüş yapsam iyi olur. Nedense ben eve de gidince böyle oturup televizyon bakabilen biri değilim. Şimdi bir sürü işlerim var. Kıyafet, dün çamaşır makinesi durdu geçti. Ben de uyumuşum erken. O yüzden hepsi beni bekliyor. Dedim ama ondan önce gidip bir yürüyüş yapayım ki Murat uyusun, güzel güzel dinlensin. Sonra işte saat 3'ten 12'ye kadar. Ben de Berkay'ı bugün 3.30 gibi alırım. Yarın anne 4'te al dedi. Karateye gidecekmiş yine. Heyecanlı, çok sevdi bence karateyi. Ve gerçekten hani sabah kalkır kalkmaz kıyafet ne zaman alacağız, onu bunu sordu hep bir şeyler. Dediğim gibi şimdi arkadaşlar ben gidiyorum bir yürüyüş yapma. Bir yürüyüşümü yaptıktan sonra artık eve gidince bir kahvaltı yaparız herhalde Murat'la birlikte. Sonra öğlen yemeği, sonra Berkay almak, öyle güne başladık. Bugünü de bütün çeker miyim çekmez miyim onu da bilmiyorum ama bakarız. Şimdi dünkü videoyu kapamadım, uyudum. O yüzden bugün devam ediyoruz. Yürüyüş yaptık, eve geldik. Kahvaltı yeriz demiştim ama olmadı öyle. Ben geldim, Murat uyuyordu. Ben eve gelince tabii ki de uyandı. Ben iş yapmaya başlayınca. Sonra bir de telefonuna baktı. İş arkadaşı bugün işe gelmeyecek. Mecbur hemen hazırlanıp işe gitti. Ben de evde kaldım. Ev işlerimi yapıyorum arkadaşlar. Sildim, süpürdüm. Bayağı bir işleri yaptım. Çamaşır yıkadım işte. Neyse. Ve videolara baktım. Dün neler çekmişik. Murat bir açıklama yapmak için dün çekilmişti galiba. Sonra Berkay geldi ve açıklamanın devamı gelmedi. Aklımızdan kaydı gitti. Ben o açıklamayı bugün yapmak istiyorum. Neler oldu? Pamuk nerede diye çok soran olmuş arkadaşlar. Biz Pamuk'u Bulgaristan'a gitmeden önce bir hanımefendinin yanına bize bakması için bırakmıştık. Günde 10 euro anlaşmıştık. 200 euro bakacaktı 20 gün. Sonrasında Pamuk, sık takipçiler bilir, Pamuk çok korkan bir kedi. Hele ki çocuklardan aşırı çok korkuyor. Ve Berkay evde mi, okulda değilse Pamuk illaki bir yerde saklanmış, asla çıkmıyor. Çok çok korkuyor. Benim arkadaşlarım çocukları geliyor. Aynı şekilde 3 yaşında çocuk geldi ama ondan da çok korktu. Neyse, Pamuk biz onu aldığımızda haberimiz yoktu ama hiçbir insanla böyle şeyi yoktu. Nasıl desem, hep hayvanlarla yaşamış bir odada sadece kedilerle birlikte yaşamış ve insanları pek sevmeyen bir kediydi. Korkuyordu. Çok acayip çok korkuyordu. Neyse biz o kadını onu bıraktık baksın 20 gün. O kadında 4 tane kedi var. Kadın yalnız yaşıyor, çocukları olmuyormuş maalesef. Çok üzüldüm ben de anladıktan sonra. Çocuk yok, eşi yok, yalnız 4 kedisiyle kalıyor. Ve bakarım dedi. Kadın sağ olsun bakarım dedi. Anlaştık da dediğim gibi bir para ücretinde bakacaktı.
Ne oldu? Biz gittik Bulgaristan'a. Bir küçük kedi gördük yolda. Çok tatlıdı. Bir de öyle bir yerdeydi ki doğrusunu söylemek gerekirse biz bu kediyi almasaydık bir iki haftaya belki de arabalar ezecekti. Nedense çok böyle oynak bir yerdeydi. Gördüğüm anda böyle bir dondum kaldım kediyi görünce. Bir de Berkay ona karşı çekildi. O da Berkay'a karşı çekildi. Dedim bu ne ya? Bu nasıl kedi? Hani bizde de kedi var ama bu başka bir kedi. Neyse Murat'la dedik hadi onu da alalım. İki olur olur dedi. Yani anlaşırlar dedik. Bu küçük olduğu için Pamuk büyük. Bence güzel geçinirler diye düşünmüştük. Sonra bizim geldiğimiz gün biz uçaktan indiğimizde ilk gittik bir arkadaşım kızın evinde bıraktık. Ondan sonra yola çıktık bize karşı. O kadın yazdı. Yazdı dedim hani şimdi geldiniz bak stres yapmayın, Pamuk daha kalabilir yazdı. Murat da yazdı. Hayır ben hemen bu akşam gelip alacağım Pamuk dedi. Saat 6 gibi evdeydik. 7'de Murat gitti Pamuk alsın. Neler olmuş? Pamuk oradaki kedilerle çok iyi arkadaş olmuş. Sevgilisi <laughs> olmuş öyle demiş kadın. Ve gerçekten hani kadına da çok sevmiş. Ondan uyuyormuş. Hani bizimle asla yapmadı. Bize asla sokulmadı. Çok çok iyi uyum sağlamış ortamına. Sonrasında konuşmuşlar ya hani isterseniz bir iki gün kalsın öyle böyle. Murat da demiş o zaman kalabilir demiş. Nedense demiş bizim de bir yeni kedimiz olacak. Hani önce o evine alışsın sonra Pamuk'u alırız. Neyse kadın demiş bir gün Pamuk'tan vazgeçirseniz demiş. Bakın demiş sevgilisi var bana bırakabilirsiniz. Pamuk alabilirim demiş. Bir de büyük kedisi hastaymış kadının. Kansermiş. Yakında ölecek demiş. Çok üzgünmüş. Murat da demiş tamam düşünürüz demiş. Şimdilik birkaç hafta kalsın. Hani Leo da eve alışınca kadar. Sonrasında hiç karar vermedik. Bana kalırsa gidip Pamuk almak istiyorum gerçekten. Ama Murat ne düşünüyor? Murat diyor bence Pamuk orada daha mutlu diyor. Buraya gelince şimdi yine stres olacak. Yeni bir kedi de var. Bir de dediğim gibi hayvan mutlu değil. Nedense korkuyor. Bizden korkuyor. Berkay'dan korkuyor. Hani nasıl desem orada çok huzurlu, burada huzursuz olacak. Onu biliyoruz. Özlüyor muyum? Özlüyorum. Çok özlüyorum. Gidip almak istiyorum. Bu sabah yine konuştuk. Alsak mı artık? Murat diyor orada çok mutlu. Hani egonu bir tarafa bırak. Telefonum çaldı ve kamerayı kapamak zorunda kaldım. Dediğim gibi arkadaşlar Pamuk orada mutlu, huzurlu. Biz onu çok özlüyoruz. Ne yapacağımıza tam karar veremedik. Hani egom bir tarafta, bana kalsa gidip hemen bugün alırım. Öbür taraftan Pamuk orada mutlu, sevgilisi varmış. O kadını düşünüyorum. Nedense Murat kediyi bırakınca kadın ağlamış mutluluktan. Gerçekten ağladı dedi. Hani ay çok teşekkür ederim, biraz daha duracak. Kadın kediler için yaşayan bir kadın diyelim. Bilmiyorum, siz olsanız ne yapardınız? Bana yorum şeklinde yazarsanız çok mutlu olurum. Daha bir iki haftamız var. Gidip alabiliriz de orada da bırakabiliriz. Kadın demiş bana bırakırsanız demiş çok mutlu olurum demiş. Her zaman istediğiniz her zaman gelip görebilirsiniz kediyi demiş. Zaten iki sokak aşağıda yaşıyor, yakın bize. Ama kafalar allak bullak bu arada, onu da söylemek istiyorum. Hiç bilemedik Pamuk için hangisi daha iyi olacak.
Öyle onun açıklamasını yapmak istedim. Çok soranlar olmuştu. Gerçekten bazı takipçiler haddini aşmışlar. Biz daha Leo'yu gösterdiğimiz videoda Pamuk için hiç konuşmadık da öyle sözler yazmışlar. Ben saygımı bozmadım tabii ki de. Hani nasıl desem, takipten çıkıyorum, siz cahil millet, neler yazmış neler, hiç söylemek de istemiyorum. Bana yakışmıyor bu kelimeler. Murat dedi hiç cevap verme. Ben normal bir şekilde, saygılı bir şekilde cevap verdim. Dedim bugüne kadar bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Öyle böyle neyse kadın kanaldan çıkıyorum dedi. Çıktı 4 video sonra gelip başka bir takipçimin yorumunun altına yine kötü sözler yazmış. Tabii ki de bana düşen şey ona asla onun seviyesine düşmemek. Onu engelledim, gitti. Kendisi de videoları izlediğini biliyorum. Kusura bakmasın. Haddini aştı. Ve arkadaşlar şimdi ben hemen kalkıp saat 12 oldu, yemek yapmam lazım. Ama bu videoda çok uzun olmaması için bu videoyu burada kapıyoruz. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.